Hadi tedavi olmadığım dişlerime geldim yani. Böyle bekleme salonunda bekliyorum. Bir saattir yoldayım. Yarım saattir geç kaldım. 15 dakikadır bekliyorum. Kapanma problemi var benim. Lavaş ekmek, bant ya da ne bileyim yani bir şeyleri kesemiyorum. Onları söyleyeceğim. Bekliyoruz. Evden o kadar apar topar çıktım ki kombinimi de göstereyim. Bak. Bu masaya oturmak bana aşırı heyecan veriyor.
Hem de dokümente yapabilirsin yumrukla. Hem de bu diş sıkması için çok iyi. Yani bunu ezme şansın yok yani. Yani ekstra anladın mı?
Sorular soracağım şimdi.
Tamam. Bunun bir sıkıntısı yok.
Şimdi benim kapanma problemim var hocam.
Geçen sefer bir şeyler konuşmuştuk biz seninle. Neydi o? Bir şey konuştuk.
O geçen seferin problemlerinin aynı problemlerini yaşıyorum şu an.
Neymiş o? Isır bakayım.
Lavaş kesemiyorum. Yani mesela lavaş yemek yerken o eti ısıramıyorum.
Yani ısır bir. Isır, ısır, ısır, ısır. Öne, öne kaydır, öne kaydır.
Böyle mi yapayım?
Şey,
Alt tarafı öne kaydırıyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
şey ver bakayım bana bir şey kağıt versene. Papya artikülare. Yani şey, ısırtma kağıdı.
Tamam. Ondan sonra şu arka kısımlarda 20'liklerimin gittiği kısımda oradaki etlerimi ısırıyorum ben.
Onu yemekleri çekeceksin de onu şey yapamayız bir şey de aç bakayım bir.
Kapanma problemi.
Bir eldiven alabilir miyim? Aç bir. O tamam, o 20'likler zaten bir kere gidiyor. Aç bakalım, büyük aç. Gidiyor diyoruz da aslında bayağı da iyi. Bir elde... Oo, bunu ısırırsın tabii. Bir eldiven alayım mı?
Bir de alt dişim yani yeteri düzeyde bir o simetri düzlüğe sahip değil yani, yamuk.
Nasıl yapıyor? Aç biraz. Isır. Bundan daha fazla simetrik olmaz da yani ondan daha fazla simetrisi şey.
Mesela bu yönüm, mesela sol yönüm yeterince kapanınca mesela kapandığı halde sağ tarafım kapanmıyor.
Onu anlayacağız şimdi. Onu anlayacağız. Bakalım şimdi. Isırtma kağıdı var. Bir de el aynası ver aslında. Şu el aynanı ver bakalım. Aç bakalım.
Tut canım bunu.
Şimdi aç bakalım. Şimdi ısır. Isır. Sık. Sık sık iyice sık. Isırıyorsun. Değiyor. Aç bakalım. Aç bir büyük aç. Tamam. Burası değiyor. Şimdi bir tane daha ver. Bir kağıt daha ver. Bu arada aç bir. Aç ağzını aç. Şimdi o ısırma dediğin olay şu.
Görüyor musun bak burası? Gördün mü burayı? Bak şu etinden bahsediyorsun.
Hı hı.
Daha şimdi buna çok fazla bir şey yapamayız. Neden yapamayız? Bu arada bu çürük, bu çürük, bak bunlar çürük. Görüyorsun değil mi siyahlıkları?
Hı hı.
Çürük. Şimdi bu et bu 20'lik tam süremediği için orada öyle bir et parçası kalmış, onu ısırıyorsun. Şimdi ben sana demin 20'liklerini çektir dedim ama 20'liklerini çok güzel sürmüş. Yazık günah o dişlere. Şimdi bu et parçası ile ilgili ne yapılabilir? Hani belki bunu cerrah burada biraz keser alır falan, öyle bir şey yapabiliriz. Onu bir soracağım şimdi. Şimdi ısır bakalım burayı. Isır be, sık. Sık sık sık, iyice sık. Dur. O, açma açma. Isır ısır ısır sık. Aç bu da. Aç bir. Yeter. Aç aç kocaman. Bir tane daha deneyelim. Çünkü koptu. Aç bakalım. Yeter. Isır. Isır iyice. Evet. Sonuç olarak ısırıyorsun. Ne demek istediğimi anladın mı? Yani bu kağıdı çekemiyorum. Normalde temas etmese biz diğerden kayar.
Ama şu an ön taraftan yapamıyorum.
Öne bakalım. Isır bakalım. Isır. Aç. Isır. Normal ısır. Önde çok ağrı var. Yani oraya biraz lastik kullan. Ya onu biraz bekleyelim. Tamam mı? Çünkü yani ön taraftan ısırama dediğin yani ancak böyle ne olmayabilir? Mesela böyle hani ip falan kesemeyebilirsin.
Gerçekten mesela dürüm yerken lahmacun yemin ederim yiyemiyorum.
Yok, dürümde mürümde falan mümkün değil böyle bir şey. Ya dürüm nasıl oluyor? Şu kalınlığa bak. Dürümün kalınlığı bu kadar var mı?
Gerçekten.
Mümkün değil.
Tamam dürüm yiyebiliyorum da mesela lahmacunu ya da lavaş ekmeğini gerçekten yiyemiyorum.
Hayır. Mümkün değil ama.
Ya da mesela börek yiyoruz arkadaşlarımızla oturuyoruz geçen gün.
Alışkanlık o, alışkanlık o. Börek falan mümkün değil öyle bir şey.
Börek ısıramıyorum. O keskin ısırma yok.
Hayır. O senin kaslarında bir sorun vardır demek. Botoks falan mı yaptırdın?
Hayır.
Tamam, öyle bir şey olabilir yani.
Gerçekten ısıramıyorum ama.
Yok yani bu çiğnemeyle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ya ön bölgede ancak böyle mesela bir ip falan kes dersen hani onda bir sorun yaşayabilirsin ama onun için biraz bekleyeceğiz yani.
Ya üstü zaten gelmiyor ama.
Tamam işte onu da ya ip mesela ip atıyorum bir dikiş ipi falan kopar dersen hani ön dişini getirip koparmaya çalışırsan ha onda zorluk yaşayabilirsin tamam ama oradaki boşluk yani ne çekirdek çiğnemeye engel şey çekirdek tamam.
Gelmiyor zaten. Çekirdekte değil ama herhangi bir şeyi ısırırken onu tam olarak ısıramadığım için
Hı.
ısıramıyorum işte. Tam olarak ısıramadığım için yemek yerken yani istediğim gibi yiyemiyorum.
Mümkün değil öyle bir şey. Yani ısıramadı, ısıramadı. Tamam, okey, o zaman geçe alışacaksın ona. Onunla ilgili değil. Bu bölgeye oturur bu şey. Ona yapacağımız bir şey yok. Yani onun için benim sana ön bölgede lastik kullandırtmam gerekiyor. Çok gerekirse kullandırtırım yani ön dişlerini bir tık uzatırım. Tamam mı? Ama ona biraz daha erken. Yani ne zaman söktük? Senin bir 3 ay mı oldu? 3-4 ay mı?
Plaklarım var.
Plakları terk ediyorsunuz.
Kullanıyorum.
Şimdi tamam. O zaman şimdi önce bir plakları terk edelim. Neden plakları terk edeceğiz? Çünkü plak dişin üzerinde bir kalınlık yapıyor ya. Isırdığın zaman dişin üzerine örtüyor, bir kalınlık yapıyor.
Evet, bir gün birini gece, bir gün birini gündüz şeklinde takılıyorum.
Tamam, okey. Şimdi bu plak dişin üstünde bir kalınlık yapıyor. Tamam mı, ısırdığın zaman? Mesela bir plağı taktığın zaman o dişin üzerini kaplıyor, orada bir kalınlık yapıyor.
İkinci plağı da taktığın zaman dolayısıyla o, nasıl söyleyeyim sana, o ısırdığın zaman o kalınlıktan dolayı bu dişler tam olarak kenetlenemediğinden dolayı tam oturma olmayabilir ya da gecikebilir oturmanı.
Benim Geliyor musun?
Aynen işte bu arka taraflardan iyice oturuyor, ön taraflar havada
Değil mi?
Tamam, aynen.
kalıyor.
Sen şimdi plakları bir terk et bakalım. Bir 3 ayda öyle bakalım. Olmazsa orada lastik kullanır.
Herkes bağımsız gidiyor.
Ön dişleri bir yarım milimetreden az
Lastikte tekrardan tel mi takmam
Onun tedavisi bitince
Hayır, hayır.
gerekir?
İşte orada bir buton koyacağız.
yine gerisi gelmiyor.
Ön bölgeden bir yerde yan bölgelerden üçgen lastik takıp ön bölgeyi bir tık uzatacaksın.
O öyle diyor. Bunun tedavisi bitti ya. O yüzden gerisi gelmiyor.
Zaten değecek ön taraf. Tamam, zaten şu anda bir iki dişin değiyor.
Aslında
Sen plakları bırak ama plakları bırakmanın şöyle bir riski var.
Ne geldi? Rehavet geldi.
Plakları bırakırsan eğer bu arkadaki tellere son derece dikkat etmen gerekiyor. Çünkü şimdi plak ikinci bir emniyet gibi, anladın mı?
Yani arkadaşlar ne yapsın?
Mesela arkadaki tele bir şey olduğu zaman hemen buraya gelmen gerekiyor.
Evet.
Arkadaki telleri çok iyi kontrol etmen gerekiyor. Her akşam dişlerini fırçaladıktan sonra aynada görsel olarak bakman gerekiyor. Kopmayla ilgili bir şüphen olursa hemen gelmen gerekiyor. Ondan sonra akşamları dişlerini kontrol edip dişlerde ufak bir oynamayla, en ufak bir oynamayla ilgili bir şüphen olursa gelmen gerekiyor. Çünkü plak kullandığın zaman, hani plak taktığın zaman o diş hafif hareket etse bile plak onu oturtur.
Yani bir de
Şimdi öyle bir şey olmayacak.
aynen. Elma ya da mesela herhangi bir meyve ya da yemek yediğim zaman, ısırdığım zaman otomatikman alttaki tellerden içine doğru giriyorlar yani.
Tam onda bir şey olmaz. Isıracaksın elmayı.
Olmaz.
Elmayı keserek yiyeceksin o zaman. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Tamam ama şey, bu retainer'a çok dikkat edeceksin. Eğer retainer'a dikkat etmezse, ya şöyle tabii ki ediyorsun.
Dikkat ediyorum zaten.
Ama şimdi plağı devreden çıkardığımız için ikinci emniyet ya da sen şehir dışı hastası hoş yani Bandırmalısın ya oraya gelirsin.
Buradayım artık.
Artık İstanbul'a mı taşındın? E tamam, okey. Nerede oturuyorsun? Yani tamam, çok uzak değil. Yani sonuç olarak şey söyle adını, yani bir şey olduğu an buraya gelmen gerekiyor.
Evet evet.
En ufak bir şüphe. Yani %80 anlayacaksın. Yani diline bir yükseklik gelir, bir batma olur, bir şey olur, bir rahatsız tel arkada olduğu için hissedersin onu. Ama %20 anlamayabilirsin.
Şu an iyiler mi?
Şu anda bakacağım, iyiler gözüküyor.
Tamam.
Ama dediğim gibi en ufak bir şüphe olduğunda buradasın. Nasıl anlarsın? İşte bakarsın, aa burası bir şey oldu mu dersin ya da işte ne bileyim dişinde hafif bir oynama olur falan fişmekan. Tamam değil mi? Çünkü plağı çıkarttık devreden. Çünkü plağı ısırdığın için muhtemelen plağı taktığında ısırdığında şu ön bölgede boşluk oluyor. Ve şu anda o ön bölgenin tam oturmamasının sebebi muhtemelen o plak kullanımı. Şimdi tamam, plağı çıkarttık. Plak devreden çıkıyor. Onda bir sorun yok. Ama dediğim gibi yani plak devreden çıkınca işte o retainer'lara çok iyi bakman gerekiyor. Hani şehir dışı olduğun için plağı vermiştik. Şimdi bu tarafta olduğun için bir problem yok. En ufak bir şüpheyle gelirsin.
Defneciğim yorulduğun zaman dinlen bakalım.
Oldu. Tamam, şimdi bekle bakalım.
Yoruldun mu?
Kızlar şu şeyleri merhaba. Bir retainer'ları kontrol edelim mi? Tamam.
Edelim tabii Cem Bey.
Okey. Tamam, bir sorun yoksa yaz çıkışı görüşüyoruz.
3 ay sonra.
İşte yaz çıkışı ne zaman olur? Temmuz, Ağustos, Eylül başı gibi falan. Eylül başı, Eylül ortası gibi.
Bir eldiven verir misin bana Defne?
Hı?
Bir eldiven ver bana. Isır bak. Büyük aç, büyük aç. Isır. Belkıs.
Hiçbir sıkıntı yok.
Belkıs, bir
Sapasağlam.
Peki diş işlerime o dolmalara bakar mısınız?
kontrol et bakalım, burası tamam gibi sanki.
Diş taşıma.
Şiş dolma.
Belkıs.
Diş etlerinin şiştiğinden var.
Burayı bir kontrol edin.
Cem Bey, Belkıs bir aşağı indi.
Hayır, şişlik değil. Şuralarda diş taşı mı oluşmuş sanırsam.
Nerede? Şuralarda var, evet.
Ben senin baya baya diş etlerini falan toparlamış, daha kötüydü.
Evet, toparlamış ama bir temizlik yaptırabilirsin.
Bayağı toparlamış.
Şiş hala.
Hmm. Şeye bırak, şeye bırak onu. Eylül'e bırak, Eylül'e. Şimdi karıştırma, öbür taraf bir düzelsin. Tamam. Temizle, Eylül'e yapalım.
Tamam. Diş etlerim her zaman iyiydi bu arada yani. O konuda şanslıyım. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Var mı koku çıkıyor?
Hayır.
Tamam, burayı buraya.
Sağlam.